Topunuzu koyuyorum. Ben bir deyince başlıyorsunuz. Bir dakika, bir deyince bu gol sayılmaz. Şimdi topu buraya koyuyoruz. Sonra 3, 2, 1 başla. Bakın şimdi birbirlerine gol atmaya çalışacaklar. Çok heyecanlı bir oyun bu. Ve Fatih Selim de hızlı attı. Yusuf çok hızlı atman lazım. Hayır, hiç gol gelmiyor. <gasps> Yusuf kaleni tut anneciğim. Fatih Selim hızlı at teyzeciğim, çok hızlı. Oo, neredeyse Fatih Selim'e gol geliyordu. Yusuf çok hızlı attın. <gasps> İnanamıyorum. Top oradan oraya gidiyor ama hiç gol gelmiyor.
Nasılsın?
Yavaş, hayır öyle yapmayın. Aa, nereye gitti top? İnanamıyorum. Hızlı hızlı atmanız lazım. Aa, Yusuf gol yedi.
Ama bazen ama sen hile yapıyorsun. Hile yapıyorsun.
Hayır hile değil, ikiniz de hızlı atıyordunuz o anda.
Ama bazen şöyle şeyler yapıyor. Hile oluyor.
Tamam öyle at. Ama öyle atmayın, tamam mı Fatih Selim?
Bazen öyle yapma. Ama hile oluyor.
Yavaş yavaş. Fatih Selim düzgünce sırayla oynuyoruz, tamam mı güzelce?
Hile.
Koy ortaya ve yavaş basıyorsunuz ikiniz de. İkiniz de yavaş basıyorsunuz, tamam mı?
Ama öyle ben.
Ah, gol yedin Fatih Selim.
Ama ben öyle kaybederim.
Yavaş basarken kaybetti.
Şimdi ben kaybederim.
Tamam, bir kere ikiniz de çok hızlı basın. İkiniz de ama. Tamam mı?
Babacığım bir kez hızlıca basmıştı.
Ama böyle oyun olmaz kavga ederek. Güzelce oynamak istiyorum ben. Şimdi topu koyuyorum. Bir deyince 3, 2, 1 başla. Hadi bakalım. Ama güzel oynuyorsunuz bu sefer, tamam mı? Kavga etmeden. Güzelce. Aa, top ortada kaldı. Heh, geldi.
Babacığım hile.
Hayır Fatih Selim, yavaş basacaksın teyzeciğim.
Ama öyle kaybederim.
Yavaşça. Ha, yavaş basmak istemiyor musun?
Ama öyle olmaz ki bazen oyunun amacı o.
Sen de hızlı bas o zaman. Sen de hızlı bas. İkiniz de hızlı basıyorsunuz. Sıfırdan başladık şimdi.
Oluyor.
Ah, Yusuf gol yedi. Hızlı basarken gol yedi. Sen de hızlı basıyordun anneciğim. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı. Bakalım şimdi kim kazanacak? Allah, ah Fatih Selim gol yedi. <laughs> Şimdi tekrar tekrar. Bakalım. Bakalım. Eyvah, tekrar bir gol. Ah Fatih Selim ne yaptın? Oyuncağı bozdun ha teyzeciğim. <gasps> Çok iyi bir gol geldi Fatih Selim'den. Şimdi bakalım Yusuf atabilecek mi bir tane gol? Ah! Oo, çok iyi bir gol daha. Çok eğlenceli bir oyun bu.
Hadi ortaya koy.
Size iyi eğlenceler çocuklar. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Bay bay. Bay bay.